Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte nefis bir çörek hazırlıyoruz. Zeytinli, cevizli, çok lezzetli bir çörek tarifim var sizlere. İster kahvaltılarınız için, isterseniz çay saatleriniz için yapabileceğiniz lezzetli ve pratik bir tarif. Bu güzel lezzeti mutlaka denemelisiniz. İlk önce güzel bir hamur hazırlıyoruz. Hamuru için iki su bardağı ılık suyu yoğurma kabına koyuyorum. Üzerine yarım çay bardağı ayçiçek yağı ekliyorum. iki yumurta akı ilave ediyorum. Sarılarını üzeri için kullanacağım. Silme dört yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Silme olarak kullanıyoruz. Tam olarak görmeniz için kaşık ile koyuyorum. Bir paket instant maya ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Şimdi üzerine bir miktar un ekliyorum. Unun üzerine tuz ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı silme kullanıyorum ve güzelce çırpıcı ile karıştırıyorum. Bir miktar daha un ilavesinde bulundum ve tekrar çırpıcı ile karıştırıyorum. Artık güzelce karıştı. Çırpıcıyı çıkarıp el ile yoğurma işlemine geçiyorum. Kontrollü bir şekilde artık un ilave ederek hamuru yoğuruyorum. beş beş buçuk su bardağı un yeterli gelecektir. Kullanmış olduğunuz unun kalitesine göre kıvamı değişebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde un ilavesinde bulunun. Yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Bardak ölçüsü olarak iki yüz milimlik bardak ölçüsü kullanıyorum. Bakın hamurun kıvamını görüyorsunuz. beş buçuk su bardağı un ile hamuru yoğurdum. Ele yapışan yumuşak bir hamur fakat toparlanan bir hamur görüyorsunuz. Hamuru güzel yoğurmak önemli. Ne kadar güzel yoğurursanız o kadar güzel sonuç alırsınız. Kıvamı bu şekilde. Artık hamur hazır. Üzerini örtüp mayalanmaya bırakıyorum. İlk önce bir poşet ile daha sonra kalın bir örtü ile örtüp güzelce mayalandırıyorum.
Mayalanma süreci oda ısısına göre değişiklik gösterebilir. Çöreğin arasına kullanmak için bir çay bardağı siyah zeytin ve bir çay bardağı yeşil zeytin kullanıyorum. Zeytinlerin çekirdeklerini temizleyip küçük parçalara doğruyorum. Yeşil zeytini ister benim kullandığım gibi biberli, isterseniz normal olanından kullanabilirsiniz. Zeytinleri doğrayıp hazırladım. Hamur çok güzel, bakın mayalandı. Artık şekil verme işlemine geçiyorum. İlk önce hamurun havasını kesme aparatı ile alıyorum. Bakın çok güzel bir hamur oldu. Gayet de güzel mayalandı. Tezgaha un serpip hamuru çıkartıyorum. Hamuru bakın dışarıdan içeri katlayarak toparlıyorum. Daha güzel fosur fosur kabarması için bu işlem gerçekten çok önemli. Ve artık büyük bir beze hazırladım. Şimdi hamuru ilk önce ortadan ikiye bölüyorum ve yuvarlıyorum. Tekrar kenardan ortaya toparlayarak bir tanesini kenara alıyorum, bir diğerini açıyorum. Yapışmaması için altına ve üzerine hafif un serpiyorum. Merdane ile inceltiyorum. Dikdörtgen şeklinde açıyorum. Çok ince olmayacak şekilde açıyoruz. Şimdi üzerine fırça ile ayçiçek yağı sürüyorum. iki yemek kaşığı toplamda iki beze için yeterli gelecektir ayçiçek yağı, fazla kullanmayın. bir su bardağı ceviz kullanıyorum, çekilmiş ceviz içi. Ceviz içinin yarısını bezenin üzerine her tarafına gelecek şekilde koydum. Hazırlamış olduğum zeytinlerin de yarısını üzerine serpiştiriyorum. Zeytinleri de koyduktan sonra kenarından başlayarak rulo şeklinde sarıyorum. Uç kısmını hamurun üzerine bastırarak güzelce yapıştırıyorum.
Diğer bezeyi de aynı şekilde açıp hazırlıyorum. İki tane bakın büyük rulo hazırladım. Şimdi tezgaha susam serpiyorum bolca. Bakın yarım çay bardağı susamı koydum. Şimdi hazırlamış olduğum hamuru üzerinde yuvarlıyorum. Her tarafına susam gelmesini sağlıyorum. üç parmak genişliğinde çöreği kesiyorum. Kesmiş olduğum taraf üste gelecek şekilde fırın tepsisine yerleştiriyorum. Bakın yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine çörekleri yerleştirdim. Aralıklı koymak gerekiyor. Pişerken çok güzel kabaracak ve üzerine bastıracak. Zeytinyağı olmazsa olmazı, iki yemek kaşığı zeytinyağı kullanıyorum. Bakın parmaklarımı zeytinyağına batırıyorum bolca ve çöreklerin üzerine yağlı olarak bastırıyorum. Her tarafının da yağ olması gerekiyor. Pişerken çok güzel kabaracaklar. Kesinlikle bastırmaktan çekinmeyin. Üzerlerine bastırdıktan sonra on dakika tepsi mayası yapıyorum. Tepsi mayasından sonra da aklarını içine kullanmış olduğum yumurta sarılarını üzerlerine sürüyorum. Önceden ısınmış iki yüz derece alt üst ayar fırında güzelce kızarıncaya kadar çörekleri pişiriyorum. Evet, artık fırına gitmeye hazır. Zeytinli çörekler fırından çıktı. Çok güzel kızarıncaya kadar pişirdik. Bakın ilk sıcağı çıktıktan sonra artık afiyetle yenilebilir. Fırından çıktıktan sonra üzerine temiz pamuklu bir örtü örtüp dinlendirirseniz daha güzel sonuç alırsınız. Ve hemen ben servis tabağına alıyorum çörekleri. Şöyle göstermek istiyorum. Harika görünüyor. Çay saatlerinin yıldızı olacak. Kahvaltılarınıza çok yakışacak nefis bir çörek hazırladık arkadaşlar. Bakın yakından da göstermek istiyorum bu harika çörek tarifini.
Ve sizler için doku testini de yapıyorum. Yumuşacık nefis bir çörek oldu arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.